Sizlere sınıf öğretmenliği düşünen adaylar için 3 olumlu 3 de zorlu yanından bahsedeceğim. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Mücahit Öz, sınıf öğretmeniyim. Bu yıl 18. yılımı bitirdim. 10 yıl sınıf öğretmenliği, son 8 yılımı da okul idarecisi olarak tamamladım. Tercih dönemi yaklaştı. Sizlere sınıf öğretmenliği düşünen adaylar için 3 olumlu 3 de zorlu yanından bahsedeceğim. Sınıf öğretmeninin en önemli olumlu yanlarından birisi tercih dönemlerinde atanma kaygısı olduğunu biliyorum. Bir sınıf öğretmeni en rahat atanabilen gruplardan birisi. Her yıl 13-14 bin ortalamasıyla aday sınava giriyor. 74, 75, 76 bandında atanabiliyor. Dolayısıyla sınıf öğretmenliğini bitiren bir öğretmen atanması çok zor değil. İkinci olarak bence de en olumlu yanı sınıf öğretmenliğinin, meslek hayatımda da bana en çok keyif veren tarafı da iz bırakan olmak. Her çocukta bir iziniz olacak. Öğretmenlik hayatınız boyunca mesleği tamamladığınızda sizin her yetiştirdiğiniz öğrencide bir izinizin oluşu. Bu mükemmel bir şey. Her çocuğumuzun ailesi var. Her çocuk sizin için bir aile olacak. Yani sizin yetiştirdiğiniz öğrenci kadar aileniz olacak. Bu çok büyük bir güzellik. Üçüncü olumlu yanı olarak sınıf öğretmenliğinde hayatta bir bireyin en önemli şeylerinden birisi öğrenme becerisi. Sınıf öğretmeni öğretendir. İlk öğreten kişi sınıf öğretmenidir. Hatta buna peygamberlik mesleği diyebiliriz. Peygamberler öğreticilerdir. Sınıf öğretmenlerini de ben ona benzetiyorum, öğretici olarak. Çocuğun ilk öğrenme becerileri, ilk merakları sınıf öğretmeni tarafından gerçekleştirilir. Bu inanılmaz bir keyiftir. O yüzden sınıf öğretmenliğini tercih ettiğinizde bu keyfi yaşayacaksınız. Şimdi 3 zorlayıcı yanından bahsedecek olursak, aslında olumlu bahsettiğimiz şeylerin zorlayıcı tarafları da var. Mesela birinci olarak zorlayıcı taraf, çocukla uğraşmak zordur. Çünkü her sınıfta 20 öğrenciniz olduğunuzu düşünelim. 20 farklı hayat, 20 farklı anlayış. Dolayısıyla sizin zorlayıcı tarafınız burası. 20 farklı kişi olmanız gerekir. İkinci olarak her çocuğun farklı kültürlere sahip ailesi var. Aynı şehirde olabilirsiniz. Aynı köyde de görev yapıyor olabilirsiniz. Ama her çocuk farklı kültürle yetişir. Dolayısıyla sizin ailenin en değerlisi olan bu çocuğa Değer katabilmeniz için her çocuk için farklı çözüm yollarınız, farklı yaklaşımlarınız olması gerekiyor. Dolayısıyla kendinizi sürekli zinde tutmak, insanı tanımak için zaman ayırmanız gerekiyor. Bu biraz zorlayıcı olabilir. Üçüncü zorlayıcı sebep olarak bir sınıf öğretmeni sözel, sayısal, sanatsal, sporsal birçok alana hakim olması gerekir. Zaten sınıf öğretmenliğini okurken bu eğitimlerin hepsini alacaksınız. Dolayısıyla sınıf öğretmeni sözel alanda, sayısal alanda, sanatsal ve sporsal alanda kendini hep geliştirmesi gerekir. Bir sınıf öğretmeni sadece sözel alanda kendini iyi hissettiğinden dolayı o alandan gidemez. Sayısalını eksik bırakamaz bir öğrenci. Sanatsal tarafını hiç eksik bırakamaz. Dolayısıyla bir sınıf öğretmeni her alanda kendini geliştirmek durumunda. Bu zorlayıcı bir sebep olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, tercih döneminde sınıf öğretmenliğini seçtiğinizde 3 olumlu ve 3 zorlayıcı alandan bahsettik. Bunları düşünerek doğru bir tercih yapacağınızdan eminim. Hayırlı tercihler diliyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.